Günaydın İstanbul, 26 Ocak'tayız. Bugün hava biraz bulutlu olacak. Tam olarak bugün 1905 yılında Güney Afrika'da kocaman bir elmas bulunuyor. 3106 karat büyüklüğünde olan bu elmas 9 parçaya ayrılıyor ve en büyüğüne Cullinan isim veriliyor. Afrika'nın büyük yıldızı da deniyor. Ve İngilizler bunu İngiltere Kraliyet Taç Koleksiyonu'na alıyorlar. 1998 yılındayız. Büyük bir skandal. Bugün Bill Clinton eski Beyaz Saray stajyeri Monica Lewinsky ile olan ilişkisini reddediyor. Aa desenize orada. 1785 yılında Benjamin Franklin kızına yazdığı mektupta şunları kaleme almış. Kartal simgesini seçtiler. Çok büyük hayal kırıklığı oldu benim için. Ben ise hindiyi tercih ederdim. Kendisi 100 doların üzerindeki adam ve paratonerin mucidi. Kendi ismiyle aynı adı taşıyan talk show'un sunucusu Ellen DeGeneres 1958 yılında doğmuş. Ellen.
So you want to do whatever Robert does. So I'm going to play Heads Up with you, and because the movie is Dirty Grandpa, it's bad behavior, okay? But it's, okay?
Okay. Let's do this.
Lap dancing.
Yes. Oh.
I was just going to let it go.